Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda muzlu ekmek veya da muzlu kek de diyebiliriz. Yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Çok sağlıklı bir şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi mükemmel de bir kek oldu. Nasıl yaptığımızı hadi gelin hep beraber izleyelim. Kalmış muzlarımızı değerlendirmenin en güzel yöntemi herhalde bu keki yapmak. iki adet olgunlaşmış muzumuzu şöyle çatalla iyice eziyoruz, hiç pütür kalmayana kadar. Ve ezdiğimiz muzların üzerine iki adet yumurtamı kırıyorum arkadaşlar. Ve yarım su bardağı da esmer şeker ekliyorum. Tüm malzemeleri birbirine karıştırıyorum mikserle. Şöyle bir miktar çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar sütümü ekliyorum. Ve şöyle iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı ısıtmıştım. Onu da ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğumuz karışımın üzerine bir su bardağı kadar yulaf unu ekliyorum. Biraz böyle sağlıklı bir e, tercih ve bir çay bardağı kadar da normal unu ekliyorum. Beyaz un ekliyorum. Tam buğday unu da ekleyebilirsiniz. Ve birer pakette vanilya ve kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemelerimi birbirine güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz kek karışımını şöyle baton bir kek kalıbına döküyorum. Kek kalıbımın her tarafını da fırın kağıdıyla kapladım. Ve kekimin üzerine şöyle pul çikolatalardan ekleyeceğim. Bitter çikolata. İsterseniz tabii ki ceviz, fındık, fıstık da ekleyebilirsiniz. Fırınımı önceden ısıtmıştım. yüz seksen derecede ortalama otuz beş kırk dakika üzeri kızarana kadar ve bir kürdanla kontrol ede ede pişireceğim. Ve daha sonra servise hazırlayacağım. Ve kekimi kalıbından çıkardım. Kenar kağıtlarını da çıkarıyorum. Gerçekten çok güzel, yumuşacık pişen, her tarafı eşit bir miktarda pişen çok güzel bir kek oldu. Ve şöyle dilimlemek de istiyorum. Size iç dokusunu göstermek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kekim çok güzel pişmiş ve yumuşacıktı bir kek. Yulaf unuyla olmasına rağmen hiç sertlik yok. Normal unla yapılmış gibi çok da lezzetli olduğuna eminim. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.